Evet.
Ama şey oluyor böyle, zor durumda kalınca AK Parti'yi her seferinde kurtarıyorsunuz. <laughs> Bir vesileyle. Ee, yani, efendim?
Yanlış bir algı o. Yanlış bir algı.
Bu, za-
Evet.
bu zaman zaman özellikle <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkilileri, mensupları tarafından dile getiriliyor ama tabii bu siyaseten söylenen sözler olarak biz bunu alıyoruz. Değilse gerçekte öyle bir şey yok yani. E, çünkü e, birkaç konu üzerinde bu söyleniyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, kendi ilkeleri, prensipleri doğrultusunda e, yapmış olduğu tercihlerini hani bir başka partinin işine yarıyor şeklinde değerlendirmenin haksızlık olduğuna inanıyorum. Yani işi o polemiğe götürdükten sonra hani diyorlar ya M H P e, koltuk değneği oluyor. O zaman e, yani C H P'de tekerlekle sandalye oldu denebilir yani. E, o, o konular o konulara girdi miydi çıkılmaz.
Şimdi bunlara pek girmeyelim. Daha iyi. Bayram günü.
<laughs> E, buradaki temel şey şu. E, geliyor, dönüyor, dolaşıyor. Bu tartışmaların özü işte bizim çözülme dediğimiz, e, birçoğunun çözüm dediği e, sürece geliyor.
Heh, orada aynı fikirdeyiz işte.
Şimdi ha şimdi o noktada o noktada biz sizinle aynı düşünmüyoruz.
Ha, tamam.
Biz diyoruz ki bu konuda aynı düşünenler bir araya gelsin, bir koalisyon oluştursun.
Düşünüyorsunuz.
Adalet ve Kalkınma Partisi bu çözüm sürecinin mimarı, proje sahibi.
Evet.
H D P bununla bağlantılı olarak İmralı, Kandil de bu sürecin, e, projenin sahiplerinden biri.
Heh, çok güzel bir yere geldiniz. Niye biliyor musunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi de bunun sempatizanı ve destekçisi.
Onu da ben anlatayım size. Yok.
E, buyurun bir araya gelin halledin.
Cumhuriyet Halk Partisi, bakınız. Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylüyor. Vallahi eğer seksen tane Milliyetçi Hareket Partili milletvekili Türkiye'nin bu konusunun çözümünde şu ya da bu şekilde elini taşın altını koymayacaksa o halükarda biz diyoruz bu meclise gelmiş olan diğerleriyle birlikte çözülme sürecini bir kenara atar.
Evet. Çözüm nedir?
Onu göreceksiniz.
Çok
Onu meclisin içinde göreceksiniz. Daha kimse bilmiyor.
çözüm ne? Ha işte bakın sonuç, sorun bu zaten.
İşte size bir şey diyeyim mi? Sizin ama şunu yapmanız lazım diyorum ben.
Efendim bakın, bakın ben, ben size şunu söyleyeyim.
Meclisin içerisinde getirilen öneriye ne derseniz onu göreceğiz.
Şimdi, şimdi bakın.
Daha biz öneri getirmedik.
Yarın hükümet protokolünüzü görürüz inşallah, dediğiniz
Şimdi bakın çözüm. Şimdi,
İnşallah.
gibi olur.
şimdi bakın,
Ha,
İnşallah. İnşallah.
bakın şu.
göreceğiz.
Çünkü meclise gelecek ve saydam diyoruz ya.
Şimdi o ola, say,
Tamam.
Bizim öyle A K P gibi
saydam da
Görelim bakalım.
arka taraftan bir şeyimiz yok. Tamam.
saydam da bakın şu var. Çözüm nedir? Siz de bilmiyorsunuz.
Kim demiş onu?
Biraz önce dediniz ya göreceğiz diye.
Ben çok iyi biliyorum.
Ya bir, bir yani o, onun için işte bu millete
Bakın niye söyleyeyim mi? Halkın verdiği karar bu milletin çözümü olacak. Onu da meclise koyacağız işte.
bakın halk halkın halkın ve şimdi bu çözüm diye bir süreç var.
Bu kadar açık.
Efendim far, farkında mısınız?
İşte abi siz siz bir tek P K K'yı vuralım, öldürelim, gerisini
Bu, şimdi
Yok.
bakın
boş verin diyorsunuz.
Yok.
yok bak çok yanlış.
Haksızlık etmeyin bize.
Başka bir şey var mı?
Çok çok
Öyle bir şey yok.
Varsa bir söyleyin.
Yok.
Bakın arkadaşlar da duymak istiyor.
bakın çok hayır yani var var bak bir şey var.
Ne var? Bir buyurun.
Siz bu konuda siz, sizin bu konuda bilginiz e, E, şöyle söyleyeyim.
Ne güzel bak başladı.
M H P ile ilgili bu konudaki düşüncesi, bakın şunu bilir, bilsin ama yani Türkiye'nin gerçekleri ortada.
Yalnız bu konuda benim bilgimi epeyce adam bilir yalnız. Tamam mı? Evet.
E, bu konudaki şey şu, M H P ile ilgili, M H P'nin bu konudaki düşünce ve yaklaşımlarıyla ilgili e, bir e, ya noksan e, ya da yanlış bilgi sahibisiniz.
Yok, biz biliyoruz işte.
E, şunu söyleyelim, biz de bunu söylüyoruz zaten. Yani burada niye M H P'ye teşekkür etmeniz lazım?
Niçin?
Diyoruz ki ya bu açılım sürecinin e, ederiz, niye etmeyelim, yaptığınız her zor, yani ederiz, yani onda bir şey yok.
Siz bize ediyor musunuz? <laughs> Peki biz de size ediyoruz o zaman. Hadi bakalım.
E, biz diyoruz ki bu açılım sürecinin, bu projenin sahipleri var. Proje sahipleri var.
A K P ile H D P.
Destekli H D P, de, de, destekçi.
Biz şimdi yeni bir yeni bir aktörüz üstad. Bir dakika.
Şimdi evet, evet, de, evet aktörleri
Yeni aktör olarak da biz kendi projemizi sunarız.
işte, işte buyurun, işte biz, biz de diyoruz ki buyurun, bakın buyurun, bu çözüm dediğiniz neyse.
Kabul eder etmezsiniz. O size kalmış. O size kalmış. O size kalmış.
E,
Bir, bir türlü hiç kimse bunu anlayamadı. Yani burada o kadar gazeteci var, böyle takip ediyorlar.
Size bir şey diyeyim mi? İnanın hepsi anlayacaklar.
iki bin dokuzdan beri yani çözüm süreci denilen şeyin ne olduğunu kimse bilmiyor.
Biz açtığımız zaman anlayacaklar.
onu Cumhuriyet Halk Partisi
Onu A K P'ye soracaksınız.
Sadece güzel.
de bilmiyor.
Şimdi o zaman sizin çözüm
Onu Cumhuriyet Halk Partisi de bilmiyor.
Onu A K P'ye
süreciniz ne?
Sayın Başkan.
soracaksınız.
Ee, işte biz de diyoruz ki bunları bir araya gelin, anlaşın.
Şimdi
Yani bir hükümet oluşturun. Hem de bu geniş e, kapsamlı dört yüz yetmişe de ulaşabilecek bir şeyde.
Yok. Sonunda, sonunda üstadım inşallah siz A K P'ye dışarıdan destek verir seçime götürürsünüz. Olur mu? Hadi bakalım hayırlısı olsun o zaman.
Efendim A K P ile koalisyon size <laughs> hayırlı olsun.
Olur mu?
Yani yani Milliyetçi Hareket Partisi kendi prensipleri doğrultusunda hareket eder.
Hadi bakalım. Tabii.
Bakın bugüne kadar ki şimdi ona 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 bakarsanız
Dışarıdan destek verir, İsmet Yılmaz'ı çektirdiği gibi. <laughs> Değil mi?
İsmet
yani bugün
<laughs>
Yılmaz'ı siz seçtiniz.
bugün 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 o bugün o
Yani.
Kesinlikle.
zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nı buraya giden yolu açan da C H
Evet.
Peki siz?
P'dir. Yani buralara gelmenin bir anlamı yok ama zaten o yeter size.
<laughs> Hoş geldiniz ama iyi bayramlar.
Peki.
<laughs>
Ha, buralar, buralara konu olarak buralara Cumhuriyet Halk Partisi'ne
Tabii tabii.
Hayır hayır.
hep geliyoruz, hep de geleceğiz. O ayrı bir konu.
Siz Sayın Deniz Baykal'ı aday göstermeden önce bir blok falan filan diyorsunuz.
Evet, evet işte. Evet.
Hiç kimseyle görüşme aklınıza gelmedi mi?
Evet. Bizim mi?
Tabii canım.
Siz peki Ekmelettin Bey'i sunarken aklınıza geldi mi?
Tamam da siz adayınızı ilan edince bizim
E ne
İlan ettikten sonra.
yapacağımız ne var?
yapacaktık? Sizin onayınızı alıp da mı
oraya C H P ile
Yok. Onayla alakası yok.
verecektik yani?
Hayır, hayır, hayır başka bir şey söyleyeyim.
İşte bu tavrınız seçimi şeyi oraya
Yani
E
götüren budur.
Say, Say,
tebrik ederim.
Neyse bugün
Sayın
Sonuç ortada. Neyse.
bayram
Baykal'ın Sayın Bay, Sayın Baykal'ın şeyi oldu
<laughs>
güzel bir güzel bir her şeye rağmen.
ama e, Sayın Büyükelçim, yani M H P'yi biraz tanıyın.
Peki siz de biraz bizi tanıyın bundan sonra, olur mu?
E, efendim biz sizi tanıyoruz.
Biz C H P,
Biz sizi çok
Yenisi, yeni şeylerleri
biz C H P'yi elli
çok iyi tanıyoruz.
de hiç merak etmeyin yani.
senedir, biz elli senedir C H P'yi biliyoruz.
Evet. Bu memleketin birlik ve bütünlüğü için biz elimizden geleni yaparız.
Evet. Ama bizim Güneydoğu'yla ilgili çok ciddi
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
projelerimiz var.
Ben Allah tekrarına erdirsin.
İnşallah konuşuruz tabii.
İyi bayramlar diyorum.